Şimdi e, arkadaşlar e, bu aracın partikül filtresi tıkanmış. Ford Courier. E, aslında yeni bir araç olduğu anlaşılıyor. E, öncelikle ne yapıyoruz? Ölçüyoruz. Yani partikül filtresi tıkanmış, partikül filtre lambası yanmış, arıza lambası yanmış ama sorun nedir? Gerçekten partikül filtresi tıkalı mı değil mi? Bunu önce de araştırmamız lazım. Daha doğrusu ölçmemiz lazım. Biz manometreyle ölçüyoruz. Ee, hemen elimizdeki bir e, milibarlık, milibarlık bir manometredir. Manuel olarak ölçüm yapıyoruz. Net cevaplar alıyoruz çünkü bundan. Normalde diagnostik cihazlarla da ölçülebilir. Şimdi bakın e, buradan hemen şu oksijen sondasını e, gösterelim. Biz bunu önceden açtık. Kolay bir yerde. Aslında biz e, dediğim gibi öncesinde ölçmemiz lazım dedik. Hemen ölçelim. E, üç bin devir, üç bin devir. üç bin devire sabitlesin. iki bin beş yüz devir, iki bin beş yüz, iki bin üç yüz beş, üç bin devir. Ha. Tamam, yeterli. Bu ölçümüzün tıkalı. Zaten şöyle baktığımızda bile bunu anlayabiliriz. Bakın baktığımızda şiddetli bir havanın geldiğini görüyoruz zaten buradan. Bu geri basınçtır. Yani gitmiyor, o şeyden atmıyor, egzoz sisteminden yaktığını atmıyor, geri basınç yapıyor. Konu bu. Evet, e, şimdi uygulama yapalım. Biliyoruz çünkü problemi anladık. E, heh. Taktık. Bunu da buraya takıyoruz. Gördüğünüz gibi. Evet. Gördüğünüz gibi. Şu anda evet. Görüyorsunuz. Eldivenlerimiz olacak. Bunu tekrar hatırlatalım. Evet, şey bitti. Ee, buradan bakın e, ilacımızın bittiğini görüyoruz. Tamam, yeterli, yeterli. Aslında operasyonun tamamı budur. Burada konu bitmiştir. Burada biraz hafif gaz vererekten e, içerisindeki şeyleri, o e, hidrokarbonları, kurumları, külleri yakıp geçip gidecek. Şu anda da zaten yakıyor. Yakmaya da devam ediyor. E, oksijen sondasını yeri yerine takacağız. Oksijen sondamız bu çünkü. Rejenerasyon yapıyoruz. Normalde yol rejenerasyonu yapıyoruz.
Evet.
E, üç beş kilometre düşük vites yüksek devirde.
on kilometre.
E, dolaşıyoruz, geliyoruz. E, daha sonra bir daha ölçüyoruz. Ne gelmişti? Biraz evvel bakmıştınız. üç yüzün üzerindeydi değil mi?
üç yüz milibar. üç yüz milibar gelmişti.
üç yüz milibar civarında gelmişti.
Evet.
E, şimdiden bunu ölçmemiz mümkün. Hemen ölçebiliriz. Şuradan ölçüyoruz.
Bunu buradan ölçtüğümüz gibi şöyle de ölçebiliriz. Hemen şunu çıkartalım. Şunu şuraya takıyoruz. Yahut da şunu yine bu şekilde bağlıyoruz. Bağlıyoruz. Şunu buraya ölçebiliriz. Neden böyle bunu neden anlattım? Bakın bu Ford Courier'de kolay bir yerde.
Bazı araçlarda ulaşmak mümkün olmuyor. Yani manometre girmiyor oraya.
Evet. Girmiyor. Çünkü elini bile zor sokuyorsun.
Evet.
Onun için e, ama şunu takabiliriz. E, bu şeyi e, rekor aparat takabiliriz.
Aparatı.
E, or, oradan hortumla uzak bir şey yapabilirsin. Yani oksijen sondasının nerede olduğuna bağlı. Zor bir yerdeyse hortumla uzatarak manometremizle ölçebiliyoruz. E, mesela şimdi böyle ölçelim. Ne oldu görelim. Bu şekilde şey, e, arabayı çalıştıralım.
üç bin devir sabit gaz verelim.
Yine üç bin devir, iki bin beş yüz, üç bin devir sabitle. Bas.
Gayet temiz.
E, hepsi bu kadar. Bütün iş, işlem e, burada sona ermiştir.